Esen seher yelleri, ılgıt ılgıt esen seher yelleri. Doğru gelir, doğru doğru gider mi yar yar, hakkın ateşiyle
Eriyen
canlar, canlar. Bin yıl yerde yatsa çürür mü yar yar? Bin yıl yerde yatsa çürür mü yar yar? Çürür mü yar yar? Pazarlık mı olur olur adil dükkanda? Meyli muhabbetim de kaldı yar sende. Bu divan olmazsa dost dost dolu divanda. Dost benim sualim verir mi yar yar? Verir mi yar yar? Pazarlık mı olur olur adil dükkanda? Meyli muhabbetim de kaldı yar sende. Bu divan olmazsa dost dost dolu divanda. Dost benim sualim verir mi yar yar? Verir mi yar yar? Bahçende açılmış yar gonca güller, bahçende açılmış yar gonca güller, gülün figanından sefil bülbüller, aşıktan maşuğa da sarılan kollar, kollar. Bin yıl yerde yatsa çürür mü yar yar? Bin yıl yerde yatsa çürür mü yar yar? Çürür mü yar yar? Abdal Pir Sultanım da kalbi zar olan, döner mi sözünden de gerçek yar olan, benim gibi ahtı sadık yar olan. Verdiği ikrardan döner mi yar yar? Döner mi yar yar? Abdal Pir Sultanım da kalbi zar olan, döner mi sözünden de gerçek yar olan, benim gibi ahtı ahtı sadık yar olan. Verdiği ikrardan döner mi yar yar? Döner mi yar yar?
Yoruldum, teşekkür ederim. Çok.